Her şey yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ayşe Yüksel sevenlerini fazlasıyla mutlu edecek olan haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce sizden ricam Ayşe'yi sevenler videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar. Survivor'da geçtiğimiz sezona damga vuran Ayşe Yüksel "All-Star'a çağrılırsam giderim." diyordu ve sonunda o haber geldi. Ayşe Yüksel yapılacak olan Survivor Survivor All Star kadrosunda yerini almayı başardı. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Ayşe'nin Survivor All Star'da başarılı olma şansı var mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada Masterchef ile ilgili de analiz ve haber paylaşımlarımız devam ediyor. Masterchef ile ilgili en güncel olaylardan ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.